Kanka, kalk kanka.
Efendim, ay dur bayıldım, dur bekle, bir tansiyonum düştü, bir ayran mayran ver ba.
Kanka bayılma. Tamam tamam. Kanka gördün mü?
Efendim.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Neyi?
Bu videoya kaç like gelir? Önce onu bir söyle. Geçen söyledik, ben kazandım oğlum, ben bildim. Kaç gelir söyle.
Bu sefer de o zaman 9999 gelir.
Evet arkadaşlar, 9999 like istiyoruz. Eğer gelirse inşallah bütün bölümleri geçeceğiz. Karpuz Kafa ve Zombik olarak.
<chuckles> Evet ama oğlum.
Değil mi canım? Lan.
Ah güzel.
<laughs> Atla atla atla. Hadi başlayalım kanka, yürü. Like'lar da geldiyse ben gidiyorum.
Bana ne, ben niye atlıyorum Allah Allah, ben geçerim kardeş.
Ben gidiyorum kardeş.
Nereye gidiyorsun sen?
Kardeş.
Sen kim oluyorsun da gidiyorsun lan? Sen zenci mi oldun?
Kanka biraz karardım ya. Güneşte çok durdum.
Belli o karpuz güne kafana geçmiş yani.
Değil mi? <laughs> Lan oğlum kafamı bırak.
Oğlum nereye gidiyorsun lan?
Kafamı bırak.
Ha?
Çıkacak kafamdan.
Karpuzu bir çıkart, karpuzu bir çıkart.
<laughs> Hayır.
Karpuzun tadına bakayım.
Hayır hayır hayır. Karpuz kafamı bırak. Oğlum bırak. Hadi ya.
Ya oğlum şunun bir tadına bakayım bir dur lan.
Oğlum içinde bir şey yok. Kafamı koydum içine. Allah'ım yarabbim ya.
Lan bir dur, bir çıkart, bir bakayım tadına bakacağım.
Tamam. Tamam hadi geçelim kanka. Tamam bırak. Sonra bakarsın. Hop. Allah kahretmesin, düştüm. Aha.
Dur bekle. Lan dur bekle lan bekle.
Tamam. <laughs> Tamam hadi.
Ya oğlum.
Çık kanka.
Bekle bak, bekle bekle bak bekle.
At elini kanka.
Dur. Hareket edemiyorum bekle. Lan bir sal.
Çıkartıyorum seni, hadi hadi. Çık.
İyi gel o zaman benle birlikte.
Ya oğlum niye düştün aşağıya?
Allah bırak diyorum daha çık diyor ya.
Kanka ben kararmış mıyım hakikaten? Zenci gibi olmuşum ya.
Evet lan zenci oldum.
Vallahi billahi ya. Vay arkadaş, niye böyle oldum ben? Kafama karpuzu takınca mı rengim böyle açık durdu sence?
Olabilir. Hadi geç hadi.
Kanka senin üstündeki kıyafet güzelmiş ha. Sweatshirt mü?
Tabii izci kıyafeti, izci oldum ben oğlum.
Ne o?
İzcilik görevine gittim tabii.
İzci mi? Oha çok güzel. Checkpoint al. Gel buraya gel. Şu checkpoint'i al önce.
Aldım aldım.
Aldın mı? Tamam.
Bu ne?
Evet, buradan nasıl çıkacağız? Vay uyana bak. Bak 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 bak.
<laughs> Geçtim lan.
Oha. Oha. Kanka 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 bana bak.
Ana, oha, buradan nasıl geçeceğiz lan?
Oha. Zıplayacağız. Geçtim. Reis geçer.
Harbi mi? Al bir checkpoint bakayım abisinin gülüsü.
Evet aldım. Atla aşağı.
Adamsın.
Gel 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 gel. Kanka burada takdiri valli var. Dahtiri valli.
Tahtiri mi var?
Vallahi dahtiri.
Dahtiri mi var?
Kanka bu... Ana bu ne lan?
Lan oğlum.
Bu ne? Neredesin sen?
Lan şuraya aşağı indir.
Neyi aşağı indireyim?
Tamam geldim.
Kanka gel bak, şu dev topun altındaki tahtayı çekmemiz lazım.
La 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 la, dur yanlış yere gidiyorsun.
Gel. Şuradan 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 şuradan. Yapıştır. Yapıştır. Yapıştır.
Yürürüm birader.
Kankacığım bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Bak şimdi biz uzun zamandır şöyle matematiksel şeyler çözmüyorduk. Yorumlara bakalım abi. Matematiği en iyi kim? Onu bir öğrenmiş olalım. Çarpım tablosundan ilk soruyu sen sor abi. Hadi bakalım.
7 kere 4.
Evet arkadaşlar, şimdi yorumlara herkes 7 kere 4 kaç yapar? İlk bilene abi kalp atacağız. Hadi bakalım. İlk bilene kalp atacağız.
Hadi bakalım. Gel bakalım.
7 kere 4. Çek kanka. <laughs> Ama çek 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 çek.
Çekil de çekeyim.
Çek çek çek. At aşağı.
Lan.
Aşağı atarsak geri buraya gelir.
Ya. Oh. Aha. Oldu lan.
Zaten aşağı gitti.
Oldu kanka, gel ikimiz şurada duralım, zıplatacak bizi. Yapıştır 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 yapıştır.
Hadi. Lan oğlum.
Oğlum dur dur. <laughs> Top nerede?
Ne oluyor lan?
Şimdi yukarıdan top düşecek.
Geliyor.
Oo, oğlum ben niye düşemedim?
Oha tutuldu. <chuckles>
Oha, nasıl tutundun?
Elimle.
Aha ben de tutundum.
<chuckles>
Allah, ama ben çok saçma sapan bir yere tutundum. Oğlum bu ne lan?
Vallahi ben gidiyorum bacı.
Oğlum ne oldu buna? Bu çalıştı, bana bak bana bak.
Neye?
Oğlum bu çalıştı. Elim kaldı benim burada. <gasps> Kanka.
Hani?
Oğlum bu şey baksana, tank şeyi gibi, paleti gibi döndü.
Yo geliyor.
Allah Allah, az evvel yoktu. Çok enteresan. Oho, burada ne var? Gel gel, elektrik şarteliyle ilgili.
Beynimi yaktın lan bir dakika.
Oo kanka.
Abi bu vantilatör kaç kaç ka.
Kanka bak bak. Vantilatörü çalıştıracağız da oradan bir tane kablo getireceksin. Tamam mı?
Hayda o kablo içinde bacı şunları çalıştıracağız.
Eyvah. Eyvah, bu şifreyi çözmemiz lazım kanka. Nasıl çalıştıracağız?
Bekle ben bir gideyim önden.
İyi de sen niye gidiyorsun oğlum? Oraya top fırlatacağız şabalak.
He lan toplayacak mıyız?
Seninle ne alakası var? Tam bir şapşal ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Ben gideyim dedi gitti adam ya. Var mı öyle bir şey?
Kanka bende niye bulut var abi? Bir dakika seçenekler, görüntü.
Ne? Ne bulutu? Bulut yok ki oyunda.
Kanki benim ekranda ukuz gibi bulut var.
Lan oğlum ne şabalak adamsın ya. Bak şuradaki deliğe topu atı vereceğiz ve içine sokacağız. Eğer Huni'den içeri.
Ulan burada bulutlar da yok.
Bir dakika oğlum, bulut bulut karıştırma.
Ha bulut kalitesi.
Ne kalitesi oğlum ya?
Tamam dur dur bir dakika.
Anlatma onları bize. Gel.
Tamam.
Seni bekliyoruz.
Geldim.
Şimdi bu topu şöyle bir çevirmem lazım. Gel yardım et. Şu mancını en solda bak yeşil bir işaret var ya, oraya atacağız. Getir abi. Şöyle biraz bu tarafa çek çek çek. Basma basma.
Fırlatıyorum.
Hayır. Oğlum ellemesene.
Lan daha nereye çekeceksin?
Lan enayi baksana, şu en soldaki yere deliğin içine atacağız. En sol.
Lan oğlum öyle bir şey yapacaksa sen dümbelek misin?
Evet.
Buradan tutup şöyle kaldır geç.
Evet. En önden çekmen lazım. Şuradan bak, şuradan ayarlayacağız.
Lan tamam tam oldu işte fırlat.
Nasıl tam oldu? Olur mu oğlum? Azıcık sola gel gel, itekle şuraya gel. Gel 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 gel.
Yapamayacağım.
Şimdi oldu. Dur önce ben yapacağım.
Çok boşum.
Bakayım.
Karambole gidecek. İyi izle.
Olmadı. Bekle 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 dur. Daha ayarlamadık. Bekle. Bak sen oradan oldu de.
Ben anlamam birader. Sen kendin yapıyorsun. Şu an seni izliyor.
Tamam dur bakayım. Sırayla deneyeceğiz birader. Önce ben deneyeceğim, tamam mı? Evet bence oldu.
Yemin
Güle güle basket. Aga be.
Nereye basket?
Şu kadar bak şurası. Biraz daha buraya çekmek lazım. Tamam yap bakalım, hadi sıra sende. Bu arada şu karşıda da diğer kablo var. Onu almamız lazım. Tüh.
Evet.
Ben o işi halledeyim o zaman. Dur bakayım.
Lan gel buraya.
Halledeyim. Allah'ım gidiyorum ben. Nereye geleyim oğlum?
Ya oğlum bir bekle ya.
Dur geliyorum. Tamam hadi geliyorum. Hadi geliyorum lan. Tamam hadi geliyorum.
Hazır mısın?
Hazırım kaptan.
Yolla gelsin.
Zıbap üz. Bak basket attım.
Helalim var lan, düştü mü?
<laughs> Valla düşüyor.
Oo, aşağı düştüm lan ben. Hay Allah'ım ya.
Sana.
<laughs> Evet.
Aa bak aldım bunu bak.
Getir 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 götür getir. Aha.
Aa bak açıldı.
Helal. Getir kanka. Şşş.
Kanka şunun ucundan tut da tak.
Gel kanka gel. Daha bu de bunun diğer rengi var. Onu mavi.
Mavi var bir de.
Bu ne lan? Aa abi açılmıyor burası.
Ya çekil açmayı bilmiyor.
Allah'ım ya Rabbim, sen onu hallet.
<laughs> Harbi çekil açmayı bilmiyor dedim, açtım lan.
Vallahi oğlum ben gücüm yetmedi benim. Niye öyle oldu ya? Vallahi gücüm yetmedi arkadaş. Şimdi kankacım top değil de bak şimdi şurada bir tane sandık var.
Sen o topu nasıl kaldıracaksın o zaman?
Bu sandıkla şu karşıdaki düğmeyi açacağım. Bak şimdi.
Lan dur tutunamadım.
Aha aldım lan. Aldım kanka. Abo.
O zaman ben de kapının oraya geçiyorum, bekliyorum.
Kanka buraya nasıl çıkartacağım? Ay.
O beni ilgilendirmiyor.
Aa! Gel gel bana bak, gel sen şuraya gel abi. Sen kapıyı.
Kanka dur.
Aynen ben bekleyeyim. En temizine uğraşacağız ya.
<laughs>
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
Kanka sen gel buraya.
<laughs> Hadi bakayım, işte budur olay. Kanka tutabilecek mi? Geleyim mi yoksa?
Sen dur tutacağım.
Tutabilecek mi? Emin misin?
Kafama vurdum. <laughs>
Dur ben seni tutmaya geliyorum, bekle.
Lan tutunmuyor.
Tutunmaz oğlum, zor zor. Dur geliyorum. Ha ha, dikkat et.
Ha gidiyorum. <laughs> Sen geldin ben gidiyorum.
O kabloyu düşürme. <laughs> Allah cızırtını vermesin. Oradan nasıl geçeceğim peki?
<laughs>
Atlaman lazım tekel. Helal.
Kardeş biz bu oyunun kitabını yazmışız. <laughs>
Adam pro arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi uçur bizi Rıfat babacım.
Çaktırma çaktırma, 400 saat oynamam var bunu.
<laughs> Adam 400 saat Human Fall Flat oynadı ve beni uçurdu. Bravo, ve aşağı düştüm galiba. <laughs> Ay Allah'ım ya.
<laughs>
Kanka neredesin?
Ben...
Sen de mi düştün?
Evet bak.
Bak şöyle yapacağız, bak taktiği göstereyim bak.
Oğlum sen nasıl zenci oldun la? Ben sana sinir oldum.
Ne bileyim kanka, bak şimdi öne doğru atladım. Hop zıbam. Gördün mü?
Ben geç.
Ben de geçtim.
Kanka burada çakmak var.
Çakmak mı?
Çakmak var. <laughs> Çakmak var.
Ne çakmağı lan?
Çark çark. Çark mark.
Ha ulan ben de çakmak anladım. Bak bir de burada düğme buldum ben. Kanka bu ne iş?
Kanka bekle de birlikte gidelim. Kanka bekle de birlikte. Kanka bekle de birlikte.
Tamam.
Lan bekle.
Tamam gel hadi gel beraber gidelim. Gel oğlum.
Karpuzunu alırım ha.
Karpuzumu düşüreceksin, Allah'ın cezası, karpuz düşecek.
O karpuza sinir oldum.
<laughs> Lan oğlum senin yüzünden tutamadım ha. Bir bırak da tutayım şunu. Bırak.
Dur dur seni çekeceğim çekeceğim çekeceğim.
Çek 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 çek.
Fırlattım. <laughs> Oğlum salıncak taktiği yaptık lan.
<laughs> Allah'ım ya. Bir dakika kanka. Güzel taktikti. Evet.
<laughs>
Aa, Allah cızırtını.
Ya abi hayatımda böyle bir şey.
<laughs> Şabalak dedi, kendi düştü. <laughs>
Bırak lan, ben yapacağım. Ellersen vallahi bırakmam. Yaktım oğlum seni.
Tamam gel gel. Allah cızırtını versin.
Ya oğlum sen nasıl bir şeysin ya?
Oğlum ne kadar zormuş burası ya. Buradan niye geçemiyoruz biz? En basit yerleri geçemiyoruz ha. Tamam sırayla deniyoruz, tamam mı? Hadi ilk sensin. Hadi bakalım.
Hop.
Allah'ım. Geçti mi lan?
Tabi lan.
Adamsın.
Hop.
Bas düğmeye gelsin. Bas düğmeye, bas düğmeye.
Bas düğmeye, bastım düğmeye.
Evet, mükemmel bir hareket.
Ha, keşke çalışmasaymış.
Kanka ne yapalım biliyor musun? Tamam onu çalıştırdık. Şurada biraz dinlenelim. Yarın devam ederiz, olmaz mı? Ah, hadi iyi geceler kanka, biraz dinlenelim.
İyi tamam kanki. Hadi öptüm, hadi bay bay.
Yat üstüme yat hadi. Hadi yiyelim. Yok uyu.